Org editörü. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş buldum.
Şimdi size de teşekkür etmek lazım. Aslında siz sadece e, Afrin e, operasyonu özelinde değil, e, zaten çalışıyorsunuz. O sosyal medyadaki e, yalanları buluyorsunuz, ortaya çıkarıyorsunuz ama son e, operasyonla ilgili de birçok e, kara propagandayı siz deşifre etmiş oldunuz, ortaya koymuş oldunuz.
Evet.
Nasıl çalışıyorsunuz? Öyle başlayalım.
Ee, öncelikle biz yaklaşık yirmi altı Ekim iki bin on altıdan beri, e, yayın hayatımızı sürdürüyoruz ve pek çok, e, krizle karşılaştık aslında bu süre zarfında ve bizim, e, yayın hayatımıza başlamamızın nedenlerinden biri de bu. Çünkü sosyal medyanın, e, kullanıcılar tarafından daha yaygın hayatına, e, girmesi, kullanıcıların hayatına daha yaygın bir şekilde yer alması aslında, e, yanlış bilgilerin de bir o kadar yayılmasının nedeni. E, çünkü gördüğümüz bir bilgi, e, farklı, e, bağlamlarda ve farklı şekillerde karşımıza çıkabiliyor. E, ve bugün, e, Afrin Harekatı'ndan sonra da, e, benzer şekilde bilgilerin, yanlış bilgilerin yayıldığını, e, görmüş olduk. E, biz, e, hem kullanıcıların bize gönderdiği şüpheli bilgileri tarıyoruz, hem de editörlerimiz, e, internette, e, şüpheli gördükleri bilgileri incelemeye alarak, değerlendirerek, e, bunların doğruluğunu, yanlışını kontrol ediyor.
Peki e, şu ana kadar birçok, biliyorum ben de sizin e, bulduğunuz e, apayrı bir yerde olan ama apayrı şekilde yansıtılan e, sosyal medya paylaşımları var.
Evet.
Sizinle hiç emniyet irtibata geçiyor mu?
Evet.
Yani onlara bunları ulaştırma ya da deşifre etme noktasında sizin de katkılarınız oluyor mu? Nasıl çalışıyorsunuz? Nasıl işliyor bu süreç?
Yok, hayır. Biz zaten bağımsız bir, e, kuruluşuz, bağımsız bir yayın organıyız. O yüzden yani herhangi bir şekilde böyle bir çalışma prensibimiz yok. E, biz kendi gördüğümüz, e, ve kendi tespit ettiğimiz yanlış bilgileri ve özellikle kullanıcılar tarafından, e, viralleşen, yaygınlaşan içerikleri, e, incelemeye alıyoruz ve bunun sonucunda da, e, hangisinin doğru olduğunu kullanıcıları yine kendi web sitemiz üzerinden, e, ya, e, paylaşmaya çalışıyoruz. E, ve yani burada çalışma prensibimiz şöyle, zaten internette olan bir şey başka bir şekilde kullanıldığı için aslında bulabilirsiniz. Yani karşınıza çıkan bir yanlış bilgi bulmanız, e, o kadar da zor değil. E, sadece, e, belirli araçları kullanmayı bilmek, özellikle Google, e, arama motorlarını ya da Yandex arama motorlarını kullanmayı, e, iyi bilmek, e, bu tür yanlış haberlerin yayılmasının önüne geçmenin en önemli adımlarından biri. E, biz bunu her zaman, e, kullanıcılarımıza kullandığımız yöntemleri anlatmaya çalışıyoruz yazdığımız analizlerde. Ve, e, ayrıca, e, farklı yazılar yayınlayarak da örneğin, e, Google, e, görsellerde nasıl resimleri aratabileceklerini anlatmaya çalıştığımız yazılar da yayınlıyoruz. Örneğin bir videoyu nasıl doğrulayabileceklerini bulmalarını sağlayan yayınlar yapmaya çalışıyoruz.
Kullanıcılar da size ulaşıyor mu? Yani bakın biz böyle bir şey gördük ama bu gerçek değil diye size ulaşıyor mu onlar da?
Tabii.
Yani bu e, harekattan sonra e, duyarlılık biraz daha arttı diyebilir miyiz vatandaşlarımızda?
Tabii ki.
E, zaten şöyle oluyor, biraz önce de bahsettiğim gibi e, özellikle kriz zamanlarında e, insanların, toplumun e, travmalardan geçtiği, duygusal olarak yaklaştığı ve haberleri tüketirken e, daha duygusal hissettiği zamanlarda bize gönderilen şüpheli içeriklerde de her zaman bir artış oluyor. E, ve bu çok normal çünkü e, insanlar gördükleri bir habere duygularıyla yaklaşıyorlar. Ve bütün bizim bu e, <clears throat> hakikat ötesi dediğimiz dönemde de aslında insanların duygularının harekete geçtiği ve birilerine yardımcı olma duygusu ya da e, birilerini yönlendirme duygusuyla yapılan, e, her zaman da kötü niyetli olmayan e, yanlış haberlerin paylaşıldığı dönemler bu dönemler.
Çıkabiliyor.
Hı hı, evet, bu yüzden de tabii ki bu e, Afrin Harekatı'ndan sonra da e, bize gönderilen e, ihbarlarda e, fazlasıyla bir artış oldu. Bize WhatsApp'tan ihbar gönderilebiliyor. E, Facebook ve Twitter'dan ve e-mail yoluyla da bize e, gönderebiliyorlar.
Peki. Peki Gülin Hanım, teşekkür ederim yayınımıza katıldınız. Size de kolay gelsin diyelim. E, çünkü bu kara propaganda maalesef bitmiyor. Ne yapsak da. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, size de kolaylıklar, iyi yayınlar.